Alo hocam. Ben şimdi çıktım adliyeden. Tenzip davası sonuçlandı. Lamia artık hakkı olan parayı alabilecek.
Gözümüz aydın demek lazım. Ama demeye dilim varmıyor. Normalin dışında bir şey oldu mu?
Hayır. Güher Hanım kendi üçte birini aldı. Lamia çok zengin bir kız artık.
Sen ne yapıyorsun?
Ofise geliyorum efendim. Adliyede işim kalmadı.
Gelince görüşürüz. Tenzip davası sonuçlanmış. Lamia artık parasını ve malını alabilecek.
Bu çok iyi haber, çok.
İyi de sevinemiyorum doğrusu.
Lamia için korkuyorsunuz galiba.
Evet. Bu Halil'in ne yapacağı belli olmaz. Bir de şu babalık davası sonuçlansa. Uzatıp duruyorlar. Kıza bir zarar vereceklerinden ciddi şekilde korkuyorum.
Bunu yapabileceğine inanıyor musunuz?
Bu kadar sorun çıkarmasının bir tek nedeni olabilir. Lamia'nın mirasına konmak. Yani eğer kız ölürse
Aman Allah'ım. Bu mümkün mü?
Vallahi her şey mümkün.
Yavrum. Ne kadar da küçük ve savunmasız. Üstelik o kadar iyi bir çocuk ki.
Çok. Ali Bey'le ikimiz de onu çok seviyoruz.
Allah Lamia'nın yardımcısı olsun.